Selamlar değerli dostlar. Bu hafta Salı günü BİM Aktüel Ürünler altı Mayıs kataloğu başladı. on üç Mayıs'a kadar geçerli indirimlerde neler var? BİM marketlerde bizi bu hafta neler bekliyor? Hep birlikte bakalım. Özde buğday unu beş kilogram seksen bir T L. Saban nohut iki buçuk kilogram yüz yirmi beş T L. Oba makarna çeşitleri kalem, fiyonk değişiyor on bir yirmi beş. Cem kırmızı biber dolgulu yeşil zeytin bir kilogramlık kavanoz yüz otuz dokuz lira. Marmarabirlik siyah zeytin bir kilogramlık kavanozu iki yüz kırk dokuz T L. Fermeden elma sirkesi beş yüz gram yirmi altı elli. Torku dana kangal sucuk beş yüz gram iki yüz dokuz lira. Sek yağlı yoğurt üç kilogram yüz on dokuz lira. Dost ayran iki litrelik kırk dokuz elli. Kiri labne yüz elli gram üçlü avantaj paketi seksen dokuz elli. Dardanel basmati pilavlı ton balığı elli dokuz elli. Saban kırmızı mercimek iki buçuk kilogramlık paketi doksan yedi elli. Pastavilla lazanya beş yüz gram seksen dört elli. Tat doğranmış domates dört yüz gram on beş T L. Tat ayva reçeli yirmi dokuz elli. Hünnap keçi boynuzu özü dört yüz yetmiş gram yetmiş dokuz elli. Heinz ketçap yedi yüz gram elli dokuz elli. Tat acı sos yüz gram yirmi dokuz elli. Aknaz yarım yağlı dilimli tost peyniri bir kilogram yüz doksan dokuz lira. Özgüllü tereyağı bir kilogram iki yüz doksan dokuz T L. Hemen iki dakikada, e, videoyu beğenip abone olabilirseniz çok sevinirim destekleriniz için. Sağ olun, var olun değerli takipçilerim. Pınar Açık Büfe hindi salam dokuz yüz gram doksan dokuz lira. Besel zeytinyağlı kase margarin beş yüz gram altmış dokuz elli. Kellogg's Coco Pops Jumbos yedi yüz gramlık ikili avantaj paketi yüz on beş lira. Tada hazır yemek yaprak sarma dört yüz gram kırk dört elli. Efsane Osmancık pirinç beş kilogram iki yüz kırk T L. Saban pilavlık ya da köftelik bulgur çeşitleri iki buçuk kilo her biri elli dört yetmiş beş. Tamek domates salçası bir buçuk kilogram yetmiş yedi elli. Tat çilek reçeli üç yüz seksen gram otuz dört elli. Şitoğlu yüzde yüz nar ekşisi üç yüz kırk gramlık şişesi altmış dört elli. Tukaş sos çeşitleri ranch, barbekü, hardal ya da acı sos otuz iki elli. Kent Boringer karbonat bir kilogram kırk dokuz elli. Dost yarım yağlı yoğurt beş kilogramlık kovası yüz elli dokuz elli. Pınar açık büfe hindi uzun sosis dört yüz otuz gram yetmiş beş T L. Unlüks pizza tabanı dört yüz elli gram yirmi yedi elli. Duru chia tohumu sekiz gramlık onlu paketi on dokuz lira. Torku yağlı süt bir litre yirmi altı yetmiş beş. Banvit piliç çıtır burger bir kilogram yüz on dokuz lira.
Cola Turka gazlı içecek altılı şişesi yetmiş beş T L. Simbat iç ay çekirdeği yüz gram on iki T L. Simbat iç kabak çekirdeği yirmi dört elli. Antebella kaju kreması iki yüz gram seksen beş lira. Eker probiyotik yoğurt dokuz yüz gram kırk dokuz elli. Vadim yarım yağlı tost peyniri iki kilogram üç yüz kırk dokuz lira. Special K Kellogg's tam buğday ve pirinç gevreği yetmiş dokuz T L. Duru keten tohumu sekiz gramlık onlu paketi arkadaşlar on dört elli. Banvit piliç çıtır lokum yüz, e, bir kilogramlık bu yüz doksan dokuz lira dondurulmuş ürünlerden. Banvit dilimli piliç sucuk dört yüz gram elli dokuz elli. Cafe Crown kapsül kahve çeşitleri seksen dokuz elli. Seven Days kakao kremalı kruvasan yetmiş T L. Namet soslu dana misket parmak köfte iki yüz elli gram yetmiş dokuz lira. Sek ayran Yörükoğlu sade süt yüz seksen mililitre sekiz yetmiş beş. Algida Nagır kırk iki elli. Hazarbey keçi boynuzu iki yüz elli gram elli bir T L. Keyifçe zarlı kaju üç yüz gram yüz doksan dokuz lira. Ettat dana döner kebap dört yüz elli gram yüz altmış beş T L. Yörükoğlu süt çeşitleri sekiz yetmiş beş. Bravo mini golf yüz, iki yüz lira diyebiliriz. altı tane var içerisinde. Juss Tea karpuz çilekli soğuk çay iki buçuk litre kırk lira. Ülker çikolatalı gofret yedili paket elli sekiz T L. Doritos mısır cipsi otuz dokuz elli. Ruffles patates cipsi otuz dokuz elli. Glutensiz sofra, glutensiz kraker bunlar var arkadaşlar. yirmi dört elli glutensiz ürünlerden. Bu hafta BİM marketlerde on üç Mayıs'a kadar geçerli abur cuburlar da var. Patates cipsi yirmi yedi elli. Ülker Kekstra kek on iki T L. Yulaflı bisküvi eti dörtlü kırk dokuz lira. Biscolata Stars on yedi elli. Patiswiss bitter çikolata yüz lira. Ülker Çiziviç haşhaş baharatlı üçlü otuz yedi elli. Eti Pronot sütlü çikolata glutensiz yirmi dokuz lira. Haribo şeker on yedi elli. Ülker beyaz çikolatalı gofret dörtlü paket otuz iki elli. Lupo kek kırk dokuz lira. Natimex üçlü paket elli beş lira. Ülker Dido çilekli on yedi elli. Eti Pronot portakallı kurabiye glutensiz otuz dokuz lira. Protein Ocean tiramisu aromalı bar otuz dokuz elli de bunun fiyatı. Çok teşekkürler desteklerinize değerli dostlar. Beğenenlerden, e, yorum yazanlardan, takip edenlerden Allah razı olsun. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.